O kadar sinirleniyorum ki. Ya diyorum ya bak, can sıkıcı taraflarından bir tanesi şu. Yani psikolojik olarak yıkım zaten bunlar. Gerçekten çünkü belli bir süre sonra böyle insanlar, böyle her şeyinize karışan, eden, şunu yapma, bunu etme, şunu giyme, şunu söyleme. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Bu tamamen sizi kontrol altına almak için yapılan bir hareket. Bunu zaten genelde manipülatif insanlar yapar. Bu insanlar manyak insanlar, kontrolcü bu insanlar. Sürekli olarak sizi manipüle etmeye çalışıyorlar, anladınız mı? Belli bir raddeden sonra bu şuna geliyor işte. Hayatta ne karar alacaksan al, ne yapıyor? Bak Abdurrahman iyice sinirlendi. Ben video <laughs> izlerken fark etseniz Abdurrahman iyice kendinden geçip kızardı mızardı bir şeyler oldu. O bile sinirlendi, sinirden kızardı yavrum. Sakin ol Abdurrahman, bir şey yok. Sakinliğini korumaya çalış. Belli bir noktadan sonra karar alırken, hayatınızda çok basit bir karar alırken mesela uyduruyorum, alışverişe gideceksiniz, tamam mı? Markete gideceksiniz mesela. Sorma ihtiyacı hissediyorsunuz. Sorma ihtiyacı hissediyorsunuz. Ciddi söylüyorum. Kıstım kıstım sesi. Sesi kıstım sizden. Çok oldu kısalı hatta. <clears throat> Kıstım ballarım, kıstım. Hiç merak etmeyin. Şu anda normal düzeyine getirdim tekrardan. Ben de toxic relationship içindeydim. Beni tehdit ediyor, o yüzden ayrılamıyorum. Ya ne diyorsun sen kız? Ne diye tehdit ediyor seni? Ne diyor? Ne diyor Allah aşkına? Bilmem ne fotoğraflarını mı gösteririm diyor. Ailene mi söylerim diyor. Kendimi mi öldürürüm diyor. Ne diyor? Ne diyor yavşak? Ne diyor? Ne diyor ya? Yapsın hadi. Aa, korkutmak için yapıyorlar zaten. Zaten korkutmak için yapıyorlar. Ne korkuyorsunuz ya bunlardan? Ne korkuyorsunuz? Korkmayın ya şunlardan. Zaten kork diye yapıyor. Ayrılama diye yapıyor. Anladın mı? Yürüsün gitsin. Ha, gidersin polise, yemin ediyorum var ya, insanı huzursuz etmekten, insanı tehdit etmekten görür bir yeri. Şimdi bir şey derdim de neyse. Yok ya öyle bir dünya. Herkes Ali Kıran baş kesen olmuş. Tövbe ya Rabbim. Ona de ki bak bir şey söyleyeyim. Birisi sizi tehdit ediyorsa, diyorsa ki şöyle yapacağım, böyle yapacağım, bilmem ne yapacağım, tamam mı? SS'lerini teker teker alın. Bir avukata gidin. Bak bir avukata gidin. Deyin ki aa bu kişi beni böyle böyle tehdit ediyor. Al bu da mesajlar deyin. Sonra o kağıdı bir ona bir yollayın.
Bakın bakalım ne yapıyor. Tamam. Bir bakın bakalım ne yapıyor. Ben çok iyi biliyorum öyle tipleri. Bir tane kağıt gördüler mi? Benim başıma da geliyor aynısı. Adam bana mesaj atıyor, tamam mı? Küfürlü mesaj atıyor. Yazıyor, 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 yazıyor. Vallahi 3 kere 4 kere dedim ki kardeşim hayırlı uğurlu olsun. 1-2 aya görüşürüz dedim. Mahkeme kağıdını yolladım. Bir anda annesi arıyor, babası arıyor. Abla bir daha yapmayacağım diye kendisi arıyor. Bunlar böyleler bunlar. Bunlar gerçekten böyleler. Bırak. Bırak. Hiç. Hiç vallahi. İbrahim Gündüz 5 lira göndermiş. Pelin, naçizane eleştirim olacak sana karşı. Bazen aklına bir espri şaka geliyor ve kendini tutup söylemiyorsun. Ki linç kültürü ve adalet sistemini düşününce haklısın ama kendini daha az frenlersen inan daha mutlu olacaksın. Bir şey söyleyeceğim. Ben bazen çok ağır küfür edeceğim için kendimi frenliyorum. <laughs> Yoksa benim o kadar umurumda değil ki. Beni isteyen insan linçleyebilir. Ki zaten yanlış bir şey söylüyorsam insanlar beni linçlesinler zaten. Ben birinin kötülüğüne dokunacak kötü bir şey söylüyorsam beni linç de edebilirler. Ben çıkarım salaklığımı kabul ederim. Derim ki arkadaşlar ben bir salağım, salakça konuştum. Kusura bakmayın derim. Yaparım yani bunu da. Benim o açıdan da bir sıkıntım yok. <clears throat> O yüzden şey yok yani. Kendimi diyorum ya bazen çok ağır küfürler edecek olurum. Kendimi tutuyorum yani. Çünkü aklıma hep şey geliyor hani yeğenim ileride büyüyecek benim videolarımı <laughs> falan izleyecek. Annemin eş dost çevresi, babamın arkadaşları, kendi arkadaş çevrem. Yani bunları düşündüğüm için bazen o çok ağır küfürlerimi etmiyorum. Onun için frenliyorum kendimi. Yoksa benim tam tersine ya mesela geçen gün bir tane işle alakalı olarak ilk başta beni sunuyorlar. Daha sonrasında firma diyor ki çok fazla sosyal konular hakkında konuşuyor. Biz o yüzden onu düşünmüyoruz diyor. <laughs> Çok fazla fikir belirtiyor diyorlar. Çok özür diliyorum. Çok fazla fikir belirtiyormuşum. Evet ciddiyim. Ciddiyim tabii ki de. Çok fazla fikir belirtmen hiçbir piyasada <laughs> çok sevilmiyor.